Seccaden kımlardı, devirlerden diyarlarda, gelip göklerde buluşan ezanlarımdı.
Mescit mümin, minber mümin, taşardı kubbelerden. Tekbir dolardı kubbelere, amin.
Ve mübarek geceler, dualarımız geri gelmeyen dualardı. Geceler ki pırıl pırıl kandillerin yanardı.
Kapına gelen ya Muhammed, uzaktan yakından mümin döndüler kapından.
Günler ne günlerdi ya Muhammed, çağlar ne çağlardı. Daha dünyaya gelmeden müminlerin vardı. Ve bir gün ki gaflet çöller kadardı. Halime'nin kucağında Abdullah'ın yetimi, Amine'nin emaneti ağlardı.
Hatice'nin goncası, Ayşe'nin gülüydü. Ümmetinin göz bebeği, göklerin Resulüydü. Elçi geldi, elçiler gönderdi. Ruhunu Allah'a, elini ümmetine verdi. Beşiğin, yurdun, yuvan, Mekke'de bunalırsan Medine'ye göçerdin.
Ey yetimler yetimi, ey garipler garibi, düşkünlerin kanadıydın, yoksulların sahibi. Nerede kaldın ey Resul, nerede kaldın ey Nebi?
Konsun yine pervazlara güvercinler, hu hulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır, gelin ey Fatihalar, Yasinler.